Herkese merhaba. Bugün Kotex Active ve Migros'ta gerçekleştirdiğimiz 14 günlük yoga programının 8. gününe geldik. Yani koca bir haftayı geride bıraktık. Bugün ilk gün çalıştığımız Güneşe Selam A serisinin bir varyasyonu olan Güneşe Selam B serisini çalışacağız. Yani Güneşe Selam A'nın içerisine bazı pozlar ekleyeceğiz. Beden farkındalığını artıracağız ve alt bedeni biraz daha güçlendireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Matın önüne yerleş. Yine Tadasana'da başlayacağız. Dağ pozu ilk varyasyondan hatırlıyorsanız. Farklı olan sadece ayaklar bitişik yapacağız. Biraz dediğim gibi alt bedeni uyandırmak ve bacak gücümüzü biraz daha kullanmak için. Yani her şeyi merkeze doğru topladım. İç bacakları birbirine doğru sıktığım bir yer. Yine hatırlayalım Tadasana. Ayaklar bu sefer bitişik. Kuyruk sokumunu aşağıya doğru uzat. Karnı içeriye doğru topla. Göğüs kafesini yükselt. Eller kalçanın iki yanında. Sırtını arkaya doğru yasla. Nefes alırken kolları yukarıya doğru yükselt. Utthita Hastasana. Kollar omuz genişliğinde açık, birbirine paralel. Avuç içlerini birbirine doğru çevir. Ve ellerini birleştir başının üzerinde. Nefes alırken uza, nefes verirken ellerini kalbinin önünden geçir ve katlan Uttanasana. Yarı yola açıl, Ardha Uttanasana. Eller dizlerin altında yapmıştık. Güneşe selam A'da. Yine bu şekilde kullanabilirsin. Ama eğer bacaklarını düz tutarken parmak uçlarını yere getirebiliyorsan böyle de yapabilirsin. Dikkat etmen gereken şey bacakların düz olması ve omurgayı düz tutmak. Yani yukarıya doğru yuvarlamıyorum, aşağıya doğru bırakmıyorum. Mümkün olduğunca uzattım. Nefes verirken katlan Uttanasana. Gövdeyi yere doğru sarkıt. Kalçayı yere doğru kökle. Elleri kalçalarına yerleştir. Dirseklerini birbirine doğru çek ve gövdeyi kaldır yukarı. Tadasana. Eller kalçanın yanında. Nefes alırken kolları yukarıya doğru yükselt. Şimdi eklemeye başlayacağız. Karnı içeride tut ve dizlerini bükerken sanki arkanda bir sandalye varmış da ona oturur gibi geriye doğru oturmaya başla. Burada da dikkat etmeni istediğim şey dizlerini ileriye doğru uzatmak yerine dizlerini geriye, kalçayı geriye doğru al. Yani baktığında dizlerinin üzerinden ayak parmaklarını görebildiğin bir yer. Kuyruk sokumunu aşağıya doğru yuvarla, aynı Tadasana'daki gibi. Bu sefer ön bedenin biraz sıkışacak. Yani karın kaslarını hissedeceksin. Kaburgalarınla leğen kemiğin birbirine doğru yaklaşıyor. Kollarla yukarıya doğru uzan. Kollar kulaklarla aynı hizada, başın kolların arasında.
Utkatasana. Üst bacakların biraz yanıyor olabilir, kalçalar yanıyor olabilir. Çok güzel, istiyoruz bunları. Nefes verirken rahatla ve katlan öne doğru Uttanasana. Demiştik ya, güneşe selam bedenin ön ve arka tarafını eşit şekilde çalıştırıyor, dengelemeye yarıyor. Dolayısıyla ön tarafı şimdi sıkıştırdık, açıyor olacağız. Ellerini yere getir, ayaklarını gönder, iki adımda plank. Ayaklarını kontrol et, kalça genişliği de açık olsun. Kalçalarla omuzlar aynı hizada. Ve karnını içeriye doğru topla, göğüs kafesini ileriye doğru aç. Üst iç kollarını birbirine doğru çevir. Geçen sefer güneşe selam A'da dizler yerde yapmıştık. Yine o varyasyonu uygulamak istiyorsan güneşe selam A'ya dönüp yapabilirsin. Burada biraz daha ısıyı arttıracağız. Ayak parmak uçlarına yüksel, omuzlarını el bileklerinin ilerisine taşı. Dirsekleri içeriye doğru al ve geriye doğru bük. Yarı yola in chaturanga. Omuzlarla dirsekler aynı hizada, karın içeride. Tek bir hat halinde yere paralel. Durdum. Ayakların üstünü koy yere. Ellerini yere it, kolları düzleştir. Yüksel, yukarı bakan. Dizler yukarıda, kalça yukarıda ama kalçanın ağırlığını yere doğru bırak. Ayakların üstüyle yeri it ve göğüs kafesini ellerin arasından ileriye doğru uzat. Sırtı arkaya doğru yasla. Başının tepesini yukarıya doğru it. Ve ayak parmaklarını tak matın üzerine. Karnı içeriye doğru topla. Kalçayı yukarı ve geriye doğru al. Aşağı bakan köpek. Ellerine doğru bak. İki adımda gel. Ayaklar bitişik, katlan Uttanasana. Yarı yola açıl, Ardha Uttanasana. Topuklarını yere itip kalçayı yere doğru kökle. Göğüs kafesini ileriye doğru aç. Nefes ver, katlan. Elleri kalçaya yerleştir. Dirseklerini birbirine doğru çek. Gövdeyi kaldır yukarı. Elleri kalçanın yanına bırak, Tadasana. Bir kez daha uygulayacağız. Hem pozları öğrenmek hem de biraz daha bedeni ısıtmak için. Nefes alırken kolları yukarıya doğru yükselt. Utthita Hastasana. Karnı içeriye doğru topla. Kalça geriye, otur sandalye. Utkatasana. Kuyruk sokumunu aşağıya doğru uzat. Bir kontrol et. Dizlerinin altından ayak parmaklarını görmüyorsan dizleri biraz daha geriye doğru al. Nefes verirken katlan Uttanasana. Ellerini yere yerleştir. Ayaklarını gönder. İki adımda plank.
Ayak parmak uçlarına yüksel. Omuzlar el bileklerini geçsin. Dirsekleri iki yana doğru açmıyorum. İçeriye ve geriye doğru bük. Gövdeyi yarı yola indir. Ayakların üstünü uzat. Ayakların üstüyle yeri it. Kolları düzleştir. Sırtı arkaya doğru yasla. Ayak parmaklarını tak. Karnı içeriye doğru topla. Kalçayı yukarı ve geriye doğru al. Aşağı bakan köpek. 3 nefes kalacağım burada. Biraz daha köklenmek için, yani yerle temasımı kuvvetlendirmek için. Avuç içleriyle yeri it. Topukları ve kalçayı yere doğru uzat. Ve mümkün olduğunca nefeslerini uzat ve genişlet. Ayaklarını birleştir. Yine istersen iki büyük adımda öne gelebilirsin. Veya benle devam etmek istersen sıçrayacağız. Dizlerini bük, kalçayı yukarıya doğru it ve ellerine doğru al bakışları. Ayak parmak uçlarına yüksel. Hafif bir sıçramayla hop öne doğru gel. Katlan Uttanasana. Yarı yol açıl Ardha Uttanasana. Eller yerde veya dizlerin altında. Nefes ver, katlan. Elleri kalçaya yerleştir, dirseklerini çek. Gövdeyi kaldır yukarı. Kolları bırak kalçanın iki yanına. Tadasana. Bir kere daha yapacağız. Bu sefer biraz daha hızlı. Elinden geleni yapman yeterli. Nefes alırken kolları yukarıya doğru kaldır. Utthita Hastanasana. Nefes ver. Dizlerini bük. Otur sandalye. Utkatasana. Bu sefer biraz daha derine gideceğiz. Kalçayı her neredeysen biraz daha aşağıya doğru al. Ve kuyruk sokumunu aşağıya doğru uzat. Karnı içeriye doğru topla. Bacakların titriyorsa, yanıyorsa süper, kal orada. Nefes verirken katlan. Ellerini yere getir. Ayakları gönder. İki büyük adımda plank. Ayak parmak uçlarına yüksel. Omuzlar el bileklerini geçsin. Dirsekleri geriye doğru bük. Chaturanga yarı yola gel. Buradan kolları düzleştir. Ayakların üstünü yere getir. Yukarı bak. Ayak parmaklarını tak. Karnı içeriye doğru topla. Kalça yukarı ve geriye. Aşağı bakan köpek. Dizlerini yere getir. Ayaklarının üstünü yere yerleştir. Bir çocuk pozisyonuna geleceğiz. Biraz bedeni yumuşatmak için. Kollar ileride. Göğüs kafesini üst bacaklarına bırak. Başını yere doğru ağırlaştır. Ve kollarını kalçanın yanına doğru al.
Nefesine getir dikkatini. Her nefesin alt bedenini biraz daha yumuşatsın. Kalçalar, üst bacaklar yere doğru ağırlaşsın. Belki hiç hissetmediğin kaslarını, hisleri bugün fark ettin. Her ne varsa, hangi hisler varsa onlarla buluşmaya çalış. Yavaşça kollarını ileriye doğru uzat. Başını kaldır. Ellerine geriye doğru yürü. Ve bir oturuşa gel. Bana katıldığın için teşekkür ederim. Yarınki derste görüşmek üzere. Namaste.